Öncekine dönmek istediğiniz hangi noktalar daha önemli oldu? Genel yaklaşımımızda bütün hastalarım için kendilerinin daha genç hallerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Örneğin yüzün değişik bölgeleri için alt göz kapağı veya göz çevresi için bir 5 sene önceki halinize getirmeye, daha az kırışık, daha az torbalanma ve daha canlı görünen bir alan.
Gözden başlayabiliyorsunuz yani.
Evet.
Göz etrafından. O kaz ayağı denen şeyler.
Evet ki evet, kaz ayağı, kaşın biraz düşük olması ki bütün bu uygulamalarımız bütün yüzün bütün cildini içeriyor. Ben genelde hastalarıma bunu kumaş olarak adlandırıyorum. Çünkü bizim yaptığımız işte bir miktar işin cerrahisi, işin terziliği ve bu yaptığımız işte terzilik ötesi kumaşın bakım ve onu ilk alınan hale getirme çabası bu yaptığımız çaba. O sebeple de yüzü genel olarak bütün saçlı derinin dışında kalan bütün yüz hattını değerlendiriyoruz ve bütün uygulamalar yapıyoruz. Tabii ki bize hastanın ilk olarak ifade ettiği şikayet ne olabilir? Kırışıklıklar olabilir ya da yüzündeki lekelenmeler olabilir. Güneşe bağlı veya başka sebeplerle ya da kılcal damarların oluşturduğu damarsal görüntüler olabilir. Bununla birlikte bazı bölgelerin hem yaşla birlikte veya geçirmiş bir takım stres ve durumlarla daha aşağı doğru yer çekimi etkisi, daha yer değiştirmesi ama bunların çözümü için cerrahi çözüm dışında başka çözüm arayan hastalarımız da bunun içerisinde.
Kaş düşüklüğü dediniz, onlar halledilebiliyor mu?
Evet, kaş düşüklüğünü ameliyatsız olarak istediğimiz pozisyona getirme değil, sadece normal olması gereken hali ama zaman içerisinde daha aşağı doğru hareket etmiş olan gevşekliğe bağlı kısmı tekrar o cildin gerginliğini sağlayarak istediğimiz forma getirebiliyoruz.
Ameliyatsız olarak sadece bununla.
Ama bu,
Evet, yani ne güzel şeyler yapılıyor değil mi yüzle ilgili?
evet.
Şu oluklar veya başka neler yapılabilir?
Bu oluklarla ilgili yaklaşımımız, oluğun zaten derinleşmesinin sebebi yanak bölgesindeki cildin zamanında olduğu yerden daha aşağı doğru yer değiştirmesi. Bizim uygulamamızda onu kendi yerine doğru force ediyoruz kullandığımız cihazlar ve bir takım uygulamalarla. Burada da o çizgilerde, özellikle ana burun kenarındaki çizgilerde silinme, azalma sağlıyoruz. Ve bununla birlikte tabii uygulama esasında dolgu ve botoks gibi daha basit uygulamalı ve geçici çözüm olabilecek olan, hastamızın bir başlangıç olabilecek olan uygulamaları da dahil ediyoruz bu programa. İhtiyaç ve talep dahilinde.
Evet.
Ne güzel şimdi.
Yani böyle kişiye özgü hakikaten onunla da konuşarak,
Evet.
Evet.
tartışarak,
Evet.
Ne istediğine karar vererek.
eski fotoğraflara belki bakarak.
Tabii kesinlikle.
Hı hı.
Evet.
Yani talebin ne olduğunu algılamak burada çok önemli ve de ortaya çıkarırken de o kişiye özel bir çözüm ortaya koymak, o problemleri alarak.
Evet, şimdi aslında mesela lazer için çok ileri teknoloji deniyor ve teknik çok ilerledi deniyor. Bu şimdi anestezi için de geçerli galiba.
Tabii ki.
Bütün hekimlerle konuşurken hep şöyle bir şey söyleniyor. Artık ameliyatlar çok daha rahat geçiyor. Bunu da hep şöyle bir şeye bağlıyorlar.
Kesinlikle.
Anestezi şartları da artık acının, ağrının gerçekten yok denecek kadar olmaması.
Evet.
Mesela şişliklerin olmaması. Bunların hep altında yatan aslında galiba anestezinin de bir o kadar gelişmesi.
Evet.
Öyle midir hocam?
Tabii ki. Eskiden bu tür işlemlerin çoğu genel anesteziyle yapılırken bugün sedoanaljezi dediğimiz bir yöntemle yapıyoruz bunu. Yani ki merkezimizde yaklaşık işlemlerin %90'ı bu sedoanaljezi yöntemiyle yapıyoruz. Ya ne yapıyoruz?
Mesela neler?
Mesela yüzle ilgili bütün operasyonların hepsini sedoanaljeziyle yapıyoruz. Nedir bu sedoanaljezi?
Hastayı biraz rahatlatıp hafif bir uyku hali verip onun yanına da bir de güçlü bir ağrı kesici eklediğimiz zaman hasta keyifli bir moda geçiyor. Ardından cerrah arkadaşım işlem yapacağımız bölgeye bir lokal anestezi uyguluyor. Ondan sonra artık keyifli kısmı başlıyor. Sohbet ediyoruz. Kişinin isteğine göre müzik dinleyebiliyor, dostluklar yapıyor.
Sonra hatırlıyorlar mı bu sohbetleri?
Yani büyük kısmını hatırlayamıyorlar çünkü kullandığımız ajanlardan dolayı amnezi dediğimiz bir hadise oluşuyor. Yüzle ilgili bütün operasyonlar.
Ama çok tatlı bir duygu. Çok güzel. Sen yaşadın mı o duyguyu?
Evet, evet, evet. Yani
Evet.
Yani konuşuyorsam nedeni bilmiyorsun, sonra hiçbir şey hatırlamıyorsun falan.
<laughs>
Hakikaten hoş bir şey.
abartmıyorum, işlem yaptırmadan şundan bir paket eve götürsem diyen hastamız çok.
Evet.
Şaka yollu, evet, evet.
Her eve lazım misali bir şey. Yani bu durumda hastanın tabii boğazına içeriye bir boru
Öyle bir durum var tabii.
Tabii.
sokulmuyor, bir makineye bağlanmıyor. Ve sadece işte geldiği gibi neredeyse Allah'a ısmarladık deyip gidebiliyor.
Tabii bu çok çok önemli bir avantaj. Yani bizim hastalarımızın çoğu aktif insanlar, çalışan insanlar. Biz bu işlemi yaptıktan sonra 2 saat sonra araç kullanmak hariç her şeyi yapabiliyorlar. Yalnızca ince motor beceri gerektiren işleri yapamıyorlar. Diyoruz ki o gün kesinlikle araç kullanmayın. Ama bizden ayrıldıktan sonra ofisine gidip çalışmaya devam eden çok hastamız var. Neler yapıyoruz? Mesela meme büyütme ameliyatları, protez ameliyatlarının çoğunu %90-95'ini hasta reddetmezse bu yöntemle yapıyoruz. Alıyoruz hastamızı, veriyoruz sedasyonumuzu. Sonra başlıyoruz konuşmaya. 200 cc koysak, 225 mi koysak, siz nasıl uygun görüyorsunuz? Hocam bu biraz büyük oldu galiba deyip bir küçüğüne geçtiğimiz çok çok hasta grubu var. Yani meme protezini son derece interaktif bir şekilde yapıyoruz.
Evet. Şimdi benim de eşim anestezist olduğu için biraz o konuyu ben de biliyorum.
Hı hı.
Aa, öyle mi?
Bu hasta böyle, hasta için kolay ve hoş bir yöntem.
Aha.
Ama tabii anestezi doktorunun hep başında bulunması gereken,
Tabii.
Tabii tabii.
yakın takip gerektiren, özel titizlik gerektiren bir şey. Onun için bu yani tabiri caizse her baba yiğitin harcı değil.
Şimdi şöyle bir şey. Genel anestezi ben her zaman derim ki anestezist pilota benzer. Bir uçağı kaldırırken, yani hastayı uyuturken bir kalp çarpıntısı duyarız. Sonra eğer hava iyi ise otomatik pilotta gider. Bir de hasta uyanırken, yani uçak inerken bir sıkıntı yaşarız. Onun haricinde olay tamamen otomatik pilotta gider. Ama sedoanaljezi de böyle değil. Birebir hastanın başında, yani bir ahçı gibi. Biraz ondan, biraz bundan.
Aynı seviyede tutmak için hastayı falan özel bir emek gerek.
Evet, tabii. Hasta derinleşmeyecek. Son derece güvenli bir düzeyde gidecek. Bir de ağrı duymayacak. Keyifli olacak. Çıktıktan sonra doktor bey ben bu işlemden çok ağrı duydum dediği zaman hakikaten biz de üzülüyoruz o zaman. Tabii. O yüzden Bütün operasyon boyunca birebir başında an ve an her türlü şey, ne bakıyoruz?
Evet.
Tansiyonuna bakıyoruz, nabzına bakıyoruz, oksijen düzeyine bakıyoruz, solunum parametrelerine bakıyoruz. Bunların hepsinin normal düzeyde olması için gerekli miktarlarda ilacın verilmesi gerekiyor.
Evet. Hasta bazen şunu zannedebilir. Hani biz de bunu kadın doğumda için kullanıyoruz. Hani tam da uyutmadığınız bir uyanırsam falan.
Evet.
Tam
Ben mesela böyle çok panik olmuştum.
Hı hı.
tersi hakikaten yanı başınızda bir uzman hekim var ve uzman hep orada var.
Evet. Evet. Evet.
Ve bunu makineye bağlanıyorsunuz. Bazen bir teknisyen takip edebilir.
Güvenli yani.
Tabii.
Başka bir odası, başka bir hastalıkla uğraşabilir. Hiçbir şey de olmazsa bu hastada ama burada hep birebir ilgi ve
Hı hı. Mümkün değil. Yani
Size yani
alaka gerektiren özel.
başından bir saniye ayrılamazsınız
problem.
Evet.
bu yöntemle. Yani anestezist açısından diğerine göre son derece meşakkatli bir iş.
Hasta için son derece güvenli. Hem başınızda anestezi görüyorsunuz hem de işte dediğim gibi çok derin uykudan korkanlar için
Evet, hasta için güvenli.
Evet, vallahi soracağım çok soru var.
ideal bir yöntem.
Gerçekten de çok önemli ama biraz isterseniz yine yüz gençleştirmeyle devam edelim. Mesela ben şeyi çok merak ediyorum. Şuralarda sarkma oluyor. Evet. Mesela gıdıda da kimi zaman çok kötü toparlanmalar ve sarkmalar oluyor. Bu sarkmaların da önüne geçilebilir mi? Bir de lazer şuralarda oluşan damarlara iyi gelebilir diye bir yazı okumuştum. Acaba doğruluk payı var mı Cihangir Bey? Madem işin ehlisiniz öğrenelim sizden.
Evet, özellikle burun kenarındaki damarlardan başlarsak ikinci sorunuzdan, onları yaklaşık 2-3 seans sonrasında kalıcı şekilde ve tamama yakın çözebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Başka da bir çözüm yöntemi neredeyse yok o problemle ilgili. Diğer sorunuzla ilgili de gıdı bölgesindeki yağlanma artı o bölgenin cildin gevşekliği, özellikle belli yaş sonrasında daha beyaz ciltlerde ve kilo alma verme sekansını çok sık yaşayan bireylerde gördüğümüz bir problem. Yaptığımız uygulamalarda dışarıdan lazer uygulamalarıyla o sorunu baskılıyoruz. Yani cerrahi gerekmeyecek seviyeye getirebiliyoruz birçok hastamızda. Ama bu hem buradaki yağ kitlesini eritiyoruz hem de kulak memesine doğru çene üstünden ve çene altından gerginliğini sağlıyoruz o bölgenin. Ve bu hastaların hepsine de diğer kombine bahsettiğim cilt gençleştirme ile ilgili diğer lazerleri de uyguluyoruz. Özellikle fraksiyon lazerler bizim için değişmez bir cihaz bu uygulamalarda.
Şimdi Cihangir Bey, lazer tabii tıbbın değişik branşlarında kullanılıyor. Bazen de biraz hani abartılabiliyor. İşte reklam ve ticari kaygılarla işte ben bilmem neyi lazerle yaptım falan.
Evet. Evet.
Belki yapmasa bile ameliyat. Ama tabii gerçekten biz lazeri çok seviyoruz ve çok kıymetli bir alet, iyi ellerde ve enstrümanlarda. Ben şunu soracağım. Yaptığınız işlemde niye lazeri tercih ediyorsunuz ve avantajları nedir?
Evet, yaptığımız işlemlerde bu bize getiren, bizi ve beni bu noktaya getiren nokta, bu işin cerrahisini, terziliğini yaparken tam istediğimiz ve ulaşmak istediğimiz sonuçlara ulaşamama hali. Nedir? Biz bu yüzle ilgili bir cerrahi yaptığımız zaman kabaca ben bunu hastalarıma da böyle örnek veriyorum. Yani yatağın üzerinde bir çarşaf var, o artık yerinden oynamış durumda. Aldığımız hale getirmeye çalışıyoruz. Bunu getirirken de yüzde yaptığımız gibi çarşafı önce tekrar yatağın üzerine yerleştiriyoruz.
Gerginlik sağlıyoruz yüzde yaptığımız cerrahi girişimlerde. Yüzde yerinden oynayan alanları tekrar eski olması gereken noktaya taşıyoruz cerrahi uygulamalarımızda. Kumaşı biraz gerginliğini sağlıyoruz aynı çarşafta yaptığımız gibi ve daha sonrasında yatağın altına çarşafı yerleştirip cildin de yüzümüzde fazlasını, eğer fazlası varsa uzaklaştırıyoruz. Bu noktalarda yaptığımız uygulamalar sonrasında hastayla karşı karşıya geldiğimizde müdahale sonrasında teknik olarak yaptığımız iş başarılı. Biz memnunuz, hasta memnun. Fakat o bahsettiğimiz kılcal damarlar, ince kırışıklıklar, iyileşmiş gözenekler gibi veya lekelenmeler yüzdeki, bunların hiçbirisine çözüm üretemediğimizi gördük ve görüyoruz. Aynı zamanda bu uygulamada da, çünkü yatak çarşaf örneğine geldiğimiz zaman da o çarşafın üzerinde lekeler var zaman içinde oluşmuş olan. Hep kullanılan yeri incelmiş ve yıpranmış durumda. Oturmuş kırışıklıklar var artık bir türlü gitmeyen. Onları da çözüm üretmek bu işi tamamen çözmek anlamına geliyor. Bizi getiren nokta burası. Lazerle olayla kullandığımız birçok uygulamada diğer yöntemlerle yapamadığımız ya da daha ağrılı, daha uzun seanslarla yapılabilecek uygulamalar oluyor. Örneğin kimyasal peeling gibi bazı leke gruplarında aynı çözüme ulaşabiliyoruz. Fakat lazer daha kontrol edilebilir, kişiden bağımsız bir uygulama. Siz vereceğiniz enerji, hocam da çok iyi ifade etti. Miktar olarak enerji, zaman ve miktar olarak ayarlayabilirseniz ve buna yetkinseniz oradan bir problem yaşama şansınız yok. Yani teknik anlamda olaya vakıf olduğunuz, o yüzden de çok sevdiğimiz bir enstrüman. Ama Teksen hocamın bahsettiği gibi de çok fazla gereken, gerekli gereksiz birçok yerde adı geçen bir enstrüman. Ve hastalarımız da bazen şuna çok karıştırabiliyorlar. Lazer hep konuşuluyor ama tam hani nedir bu, nasıl iş yapar? Lazer bizim için ısı enerjisiyle ameliyat yapma sanatı gibi bir durum işin özünde.
Aslında söylememiz gerekirse, anlatmamız gerekirse bu.
Çok iyi. Evet, ısı enerjisini kullanarak biz hepsini yapıyoruz. Ve o ısıyı emecek olan ve alacak olan dokuya spesifik bir dalga boyunda enerji gönderiyoruz. Bu kılcal damar olabilir, leke olabilir, kırışıklık hattı olabilir, içerideki yağ dokusu daha derindeki yağ dokusu olabilir ve hepsi içinde aşama aşama çözüm sağlıyoruz.
Evet.
Peki bir reklam arası vermek durumundayız. Sonrasında tüm hızıyla devam ediyor programımız. Bunun belirtmesini yapayım. Profesör Doktor Teksen Çamlıbel ile İyilik Sağlık programındasınız. İyilik Sağlık'tan herkese mutlu günler diliyoruz efendim.
Programda gerçekten önce şunu söyleyeyim, ilginç konuları işleyeceğiz.
Bugün programı çok ısrar ettim yıllar yıllardır. En sonunda da kabul ettirdim. Operatör doktor Dilek Avşar'la sunacağız.
20 yaşında genç birey, bir diş çekilmiş.
Ama şunu söyleyeyim, östrojen progesteron karışımı rahim kanserini tedbir olarak önlemek.